Selam arkadaşlar, bugün sizinle beraber Spider oynayacağız ama ondan önce burasını size hızlandırılmış olarak göstereceğim. Hadi o zaman ee, siz demin izlediğiniz gibi Eymen'in oynayışını gördünüz. Ee, şimdi hep beraber ikimiz birden oynayacağız arkadaşlar. Ben e, Eymen tam pili bulmuştu ama Spider maalesef geldi, bizi yakaladı ve bu yüzden de B Z T, B Z P D ile kaybetti. Nasıl bir isim lan o? Neyse, başlatıyor oyunu şimdi.
İki, bir.
Bu arada arkadaşlar yanımda Eymen var.
Beş kişi var. Beş kişi.
X E M X'de Eymen biliyorsunuz. İlk iki video, önceki iki videomda görmüş olmalısınız.
Evet arkadaşlar. Ben toplantı yapıyorsun. Evet inşallah.
Hmm. Umarım bana gelmez.
Ben önce istemem ben.
Oh, çok güzel.
Çok güzel.
Bizim komşumuz değil Allah'tan. Arkadaşlar devam ediyoruz. Size bu animasyonu izletmek istemedim.
Arkadaşlar ses çıkabilir arkadaş.
Heh, heh. İlk ben yapacağım, ilk ben yapacağım.
Ben de. Ben ben
Kırmızı anahtar nerede ya?
Adım zaten kahvaltı olacak hep
Kırmızı anahtar nerede? Kırmızı anahtar yok arkadaşlar. Arkadaşlar ses geldiği için kusura bakmayın.
Benim ismim Meymun. Gözlerini kırmış öylece kalmış. Bizim önceki evimizde.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim, söyle konuşmayı unuttum. Kaç Eymen kaç.
Açın.
Siz her şeyi ne yaptınız? Pil arkadaşlar bende. Eyvah. Bunu nasıl halledeceğiz? Kaç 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 kaç. Eymen sen neredesin?
Evdeyim. Şunu bir şeyler bulamadım. Heh. Niye almadınız lan bunu? Anahtar.
Neyse.
Mavi. Aa, mavi anahtar.
Lan!
Evet ben şu bunu aldım, bunu aldım.
Mavi anahtar kullanılmış. Levi'yi al tamam.
Levye on bende değil. Bende e, maymuncuk var. Aa, dur. Aa, aa.
Neyse. Arkadaşlar ben konuşmayı unutuyorum, kusura bakmayın. Video ayı oyun o kadar stresli ki. Aa, levyeyle bir şey açılmış. Açamıyoruz bunu. Birisi öldü.
Ben sıkıştım lan. Aa, arkadaşım beni kurtar arkadaşım.
Bomba nerede? Pin nerede?
Hayır. Bomba. No, no.
Her şey nerede ya?
Evet. Artık siz.
Hemen gel beraber dolaşalım.
Tamam. Hadi gelin.
Ben her tarafı arayayım, sen de beni kolla. Aha, merdiveni bulmuşlar. Çabuk ol kardeş. <gasps> Üstüne örümcek yağıyor.
Aa. Üstüne örümcek ağaçlık. Mehmet. Mehmet gelecek Mehmet.
Direkt kaç. Biz kaçtık.
Nasıl? Anne. Anam. Anam.
Neyse.
Anne. Anne.
Orange geliyor.
Anam. Anam anam. Kale anam. Anne. Anne. Oha çüş. Mehmet.
Hemen ben spreyi aldım.
Sprey mi?
Aha.
Sprey nerede?
Hemen hadi sen şu daha demin gri şeyi bulmuştun ya, onu tekrar bul.
Gri mi?
Gri bir şey bulmuştun ya sen.
Gri turun. E,
Gri bir kol. Ben onun nerede olduğunu biliyorum.
Benim oyunum.
Hemen sen onu ara. Geliyor. Bu iş bende.
Mesut nasıl buldun?
Olmadı.
Mesut burayı nasıl buldun?
Neyse. Ah Eymen gel gel. Gel çabuk. Gel buraya. E, gri şeyi buldun mu?
Bulamadım.
Allah arkadaşlar ses var. Ah arkadaşlar açıldı tamam.
Ya sana ne be?
Şimdi sarı şeyi bulmalıyız.
Şimdi Mehmet, Mehmet hala bu evinde.
Hop.
Of.
Eymen sarı anahtarı aramalıyız. En son ben yanlış, e, aceleden şuraya bakamamıştım. Merdivenli yere. Şimdi merdivenli yere bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Sizin de bildiğiniz gibi hemen kaçmıştık. Nasıl ya, burada hiçbir şey yok.
Mehmet örümcek benim üstüme yardı.
Aynen. Ya hakikaten sen oradan nasıl kurtuldun?
Taktik de ne?
Her neyse.
Eymen örümcek var. Kale anam, kale anam.
Örümcek var.
Kale anam. Anam. Ya örümcek ya, öf ben.
Kaçtım.
Met öldüm.
Ölüyor musun? Arkadaşlar Eymen öldü. Dün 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 dün. Ma kazandık. Arkadaşlar kazandık.
Ama Eymen.
Eymen kaybetti.
Hadi.
Her neyse. Ee, bir tur daha çok uzun süre arkadaşlar. Ee, ne yapacağız Eymen? Görüşürüz diyeceğiz. Arkadaşlar hepinize hoşça kalın. Ama sizden şu shop'tan da bir şey almak istiyorum. Şunu alabiliriz. Aynen bir şey almıştım. Hadi görüşürüz.